Elini körüyüm.
Gel de bundan narin konuş bakalım.
Alo. Bana bak Zira. Bak benim yedi iklimde abarcılarım vardır. O evde sana fazla piyaz kesiliyormuş ha. Adam ayağından kalan.
Keşanlı Ali Destanı'nı bu sezon sahneye taşıyan Sadri Alışık Tiyatrosu ekibi, Kerem Alışık'ın ev sahipliğinde gerçekleşen gecede buluştu.
Hayır. Yani ya hiç sevmem böyle şeyi. Hiç sevmem.
Dün akşam Kerem Alışık'ın organize ettiği geceye Yavuz Bingöl, Songül Öden, Tuğba Ünsal, Ahmet Mümtaz Taylan, Çolpan İlhan gibi çok sayıda isim katıldı.
Hem dizi hem tiyatro nasıl dengeliyorsunuz Songül Hanım?
Valla dengeleyemediğim zamanlar da oluyor. Hastalandığım zamanlar da oldu ama çok sevdiğim bir işi yaptığım için sineye çekiyorum bütün şeyleri.
Oyunun başarısını Keşanlı Ali Destanı'nın simgelendiği bir pasta ile kutlayan oyuncular ardından merak edilen soruları yanıtladı. Keşanlı Ali Destanı ile ilgili olarak oyuncular:
Oyun sahnedeyken giderek daha da gelişiyor arkadaşlarımızın katkısıyla. Çok mutluyuz. İstanbul'un bütün büyük sahnelerinde oynanıyor oyunumuz ve Ocak ayından itibaren de turneler başlıyor.
Oyun gittikçe oturuyor Ahmet Hoca'nın dediği gibi son 2-3 oyunumuzu çok keyifli ve zevkli oynadık.
Çabuk.
Herkese başarılar.
Bu oyunu oynamaktan ötürü çok mutluyum. Yani rolümü çok seviyorum. Oyundaki bütün arkadaşlarımı çok seviyorum. Partnerimle çok iyi anlaşıyoruz.
Açıklamasını yaparken Keşanlı Ali Destanı'nın dizi versiyonu ile ilgili olarak ise Yavuz Bingöl şunları söyledi.
Vallahi iyi buluyorum. Çok severim oyunculuğumu Necdet'in zaten. Ama farklı Ahmet Hocam dediği gibi. Birisi 3 saat içinde başlayıp biten bir oyun. Diğeri belki 1,5 yıl, belki 2 yıl, 52 bölüm, belki 39 bölüm düşünülen bir şey olduğu için nasıl bir bakalım, nasıl sonuçlanacak merakla bekliyorum.
Ayrıca oradan ekmek çıkmayacak, ısrar etmeyin. <laughs> Çünkü onlar bizim arkadaşlarımız, başarılı olmalarını istiyoruz.
Geçtiğimiz günlerde Böyle Bir Şey Var mı'ya katılan, Keşanlı Ali Destanı'nı Türkiye'de ilk kez sahneleyen ünlü tiyatrocu Gülriz Sururi'nin oyuna davet edilmediği için kırgın olduğu yönündeki açıklamalarına ise Kerem Alışık şu yanıtı verdi.
Onu görmedim, davet edilmedim. Çok üzgünüm. Valla evet. Çünkü beni bütün her şeye davet ederler. Ödül törenlerine, oyunlarının galalarına ama bu sefer çağrılmadım. Sonra düşündüm ki herhalde bir bildikleri var.
Gülriz Hanım bizim baş tacımız. Zaten bütün gecelerimizde, ödül törenlerimizde de hep en önde çağrılan isimlerden biri. Özellikle bu oyunda ona ve sevgili Engin Cezzar'a çok önemli bir saygı duruşu var, bir reji yorumu var. Ancak şöyle bir şey, biz gala yapmadık henüz. Henüz gala yapmadığımız için böyle bir çağrılma söz konusu olmadı. En kısa zamanda kendisine ulaşmaya çalıştık, aradık. Galamızda mutlaka en önde onun seyretmesi bizim için onur.
Geçecek yetti ne kaderin cevri. Bana günah değil Batakta solan bir gülüm.
Ya
Dün akşam yemekte buluştular.
Kerem'i gördün mü orada?
Kerem ya arkada duruyor böyle.
Kerem böyle araya sıkışmış.
Ahmet Mümtaz Taylan ve Yavuz Bingöl arasında tabii.
O kadar tedirgin ki yani karambolden bir soru gelecek diye böyle Songül'le ilgili bir soru gelecek mi böyle tetikte bekliyor, sıkıla utana sıkıla böyle.
Songül'le acaba soru gelir mi diye.
Zaten o tarafa doğru da geçmemiş. Aralarında başkalarını almış.
Evet.
Oyuncu arkadaşlarını almış.
Bak orada aynen.
Ama herkes soru sorarken de mimiklerini görmeliydin Cengiz.
Evet. Pasta da pastaymış ha.
Evet ya.
Keşanlı Ali sahnesini aynen pastaya uyarlamışlar. Bak tam araya sıkışmış böyle.
Bak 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 arada sorular başlayınca böyle bir...
<laughs> Evet. Burada da Gülriz Sururi açıklama yapıyor.
Ay ne oldu?
Peki galası yapılmadı daha. Önümüzdeki günlerde galası yapılacak ama oyuna ilgi.